Hayvan severiz.
Erkek! Kaslara bak kaslara.
Ne zannettin koçum?
Maşallah aslan, bu ne lan? Sen beni yenersin gibi gibime geliyor. Bu ne oğlum? <laughs> Koç koç. Tosun gibi maşallah.
Robot severiz.
Obucu buku bucu buku bucu bu. Obucu buku bucu buku bucu bu. Obucu bu. Şuna bak şuna şuna. Lan götünü yedim.
Yapay zeka severiz.
Çek ulan elini.
<laughs> Dur lan, çaktırma, video çekiyorum. <laughs> Oyun severiz.
Bana bir ölümsüzlük versene abi.
Tamam, hemen veriyorum.
Evet. Ölümsüz oldum. Şimdi işini bitireceğim. Sık ulan sık. Sık. Hadi sık. Sıksana. Sık. Sıkın ulan. Ölmüyorum ulan. Ölümsüz oldum. Hepinizi öldüreceğim. Gel ulan. Ta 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 ta. <laughs> Ölümsüz olmak çok güzelmiş ya. Eşyaları bana bir tanımla bakalım.
Tamam, hemen yazılımsal ortam parametre analizi yapıyorum. Çöp kovası. Gazete.
Gazete.
Bank.
Oturak, bank.
T V ünitesi.
T V ünitesi. <laughs> Al sana kargo var. Evet, Arda'nın ağzına soktum arkadaşlar bombayı gördüğünüz gibi.
Sen buradasın çünkü sen de bizim sevdiklerimizi seviyorsun. Öyleyse bu bizi bir aile yapar. Dijital aileye hoş geldin. Evet abi, bugün ne oynuyoruz?
Skibidi tuvaletin korku oyununu oynayacağız DiJi, fakat lanet popona bir bez tak adamım.
Bez mi? Bez niye lan?
Biraz korkunç bir oyun, beş yaş ve üzeri için.
<laughs> Aman ne kadar komik, ne kadar komik abi.
Bence komik.
Komik değil ulan. Alt tarafı oyun oğlum, oyun oynayacağız lan. Ne bezi?
Oyun mu? Oley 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 oley. Oley işte oley.
Ne oluyor lan yukarıda, sehpaları devirdi. Spama bak spama. Vektörüm ne yapıyorsun babacığım?
Baba ben de buradan izleyeyim mi, ne olur ne olur.
<laughs> Oğlum bak korku oyunuymuş. Sen korkarsın babacığım benim.
Ben korkmam kine kine, ne olur baba ne olur, ben de ıcık buradan izleyeyim ne olur baba.
<laughs> Küçük cesur yürek. <laughs> Kendi küçük ama yüreği büyük. Tamam oğlum, izle sen de bizi.
Oley oley teşekkürler babam benim babam, babam.
Hey, evine bak şunun. <laughs> Akşam gelir yanıma. <laughs> Sıpaya. Akşam gelir yanıma baba, beraber uyuyalım diye. Neyse. Evet, herkes hazırsa ben oynuyorum.
Ben izliyorum.
Sen de beğeniyorsun. Bu karakteri nereden tanıyoruz? Counter'dan tanıyoruz. Counter'da teröristlerde vardı.
Oy bu ne? <laughs> Wow. O bir tanesi G-Man, diğeri de Counter'daki o teröristlerdeki karakterdi arkadaşlar. Oyun başladı mı? Şöyle bir ekran oynattığımda, ah tamam. Evet, tuşların hepsine bastığım zaman F ışığı açıyormuş. Bu şekilde başlaması ne kadar e, doğru bilmiyorum ama neyse, herhalde bu da beta bir oyun. Şimdi e, hapishane gibi bir yerdeyim. Ya hapsedildim ya da burada zorla tutuluyorum, bilmiyorum. Burada yatağım var. Başka da yerlerde falan bir şey yok. Şimdi buradan bir çıkalım. Çıkamıyoruz. Niye çıkamıyoruz? Ne diyor orada abi? Bir dakika dur bakayım. Need a lock. Yani diyor ki e, çıkamazsın, kilitli diyor. Anahtar bul diyor. <laughs> Öyle diyor. Dur bakalım.
Hayır, orada öyle bir şey söylemiyor, tam çevirisi, bir maymuncuk lazım diyor.
Maymuncuk mu? Oğlum maymuncuğu nereden bulacağım burada abi? Yerlerde maymuncuk mu var?
Ben bir tane maymuncuk tanıyorum ama, neyse.
Abi uçarım ha. Yavşik. <laughs> Allah Allah.
Tamam tamam, yatağın baş tarafında Z ekseni üstünde bir item var, maymuncuk orada.
Oğlum yatağın baş tarafı nere? Z ekseni nere lan? Hadi baş tarafını buldum diyelim yastıktan dolayı. Z ekseni ne lan? Dur bakayım, burada mı? Yok. E, bir dakika, yakınlaştırma hangisiydi? Az önce bastım. C T R L'ydi herhalde bastım. Şu mu yoksa? Ha, aldım. A, tel. Maymuncuk dediği telmiş. Evet arkadaşlar, burada maymuncuk dediği telmiş. Şimdi teli kapıya uyguladım ve kapı açıldı. Harika, süper. Bu arada <laughs> ambiyans çok güzel. Her yer karanlık. Şimdi buradaki kapıyı da açıyorum herhalde o telle. Yok, tel gitti. Tel gitti. Şöyle duvar kenarından kenarından gidelim. Bu arada koşma tuşunun olması çok güzel çünkü tehlike anında hemen kaçabiliriz. <laughs> Şimdi şu tarafa bir gidelim. Aha, boş bir yer buldum. Lak, içeriye girelim. Ee, önce solu bir deneyelim arkadaşlar. Kapı çıktı. Kapıyı açalım. E, E'ye bastığımızda kapı açılıyordu. Niye açılmıyor bu? Bu arada oyunun bug'ını buldum. Bak kapıya doğru gittiğimizde hadi belki içeriden geçerim falan filan ama geçemiyoruz. İyi de ışığı kapattığım zaman bu lambalar niye yani yere yansımıyor? Çok saçma değil mi? Neyse. İnsanı iyice ürkütüyor. Şöyle devam edelim. Devam edelim, devam edelim şöyle. Evet, burada bir kapı daha var. Bu da açılmayacak büyük ihtimalle. Aa, açıldı. E, öteki niye açılmıyor? Demek ki o kitle. Onunla anahtar arayacağım herhalde. Burada bir kapı daha var. Böyle bütün kapılar açıldıkça böyle insan heyecanlanıyor. İçeride ne var? Ha, burası posta dairesi mi acaba? Ya da ofis falan, evrak işte. Kolinin güzelliğine bak. Aa, bunları Half-Life'dan almışlar gibi sanki. Aa, bilgisayara bak. Commodore. <laughs> Abi atalarını buldum lan. <laughs>
Ha, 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 çok komik.
Vallahi komikti lan bu. Şuna bak. <laughs> Commodore.
Sana bir daha yardım etmeyeceğim DiJi.
Tamam tamam, şaka yaptım şaka. Şaka yaptım şaka. Bak atalarım bunlar gelişmiş. Boş ver Commodore'ları. <laughs> <laughs> Ulan abi. Evet, burada bunları alıyor muyum acaba? O kadar ışık o kadar parlatıyor ki hiçbir şey görünmüyor bile. Neyse şöyle. Aa, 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 anahtar. Anahtar nasıl alıyor? Aha, aldım anahtarı. Tamam, şimdi kapıyı aç. Oy! İskelet birden <laughs> çıkınca korktum gerçekten. <laughs> Şimdi bir dakika, neredeydi? Yok, buradaydı. Bu taraftaydı. Evet. Şimdi o kapıya gideceğim herhalde. Burada mıydı? Bu taraf. Oy, orada bir yer daha mı geçtim ben? Bir dakika, burası benim çıktığım yer o zaman. Burası hapishane değil mi? Evet, burası hapishane. Tamam. Şimdi tekrardan geri gidiyorum. Ee, bu istikamette kapı. Evet, kapıyı açalım bakalım. E, olmuyor bunu uyguladığımda. Demek ki bu bu kapının anahtarı değil. Mi acabası değil herhalde. Şimdi bir dakika, şöyle bir gidelim. Az önceki yere gidelim tekrardan. Bu burası mıydı? Evet, bu kapıyı açmıştım. O zaman önümde bir kapı daha var. Bu. Oy, çok hızlı açıldı burası. Laboratuvar gibi burası sanki. Bakıyorum. Burası kimya laboratuvarı mı? Biyoloji laboratuvarı mı? Bir şey de yok ki. Kanıt da yok. Aa, periyodik ceza. Kimya laboratuvarı. Bu arada şu an Rusya'dayız. Çünkü burası Rusya diye biliyorum. Evet, şu an Rus topraklarındayız. Olay Rus topraklarında geçiyor olabilir. Skibidi tuvaletinki. Şimdi devam ediyoruz. O kapıyı da açtık. E kapılar bitti abi. Orayı açtık, burayı açtık. Burada bir şey alamıyor muyuz? Yoksa burada ekstradan bir kapı daha var. Ben mi görmedim? Kapıyı araştırıyorum şimdi. Yok. Burada ekstradan bir şey yok. Buradan devam edelim o zaman. Yalnız her an bir şey çıkacak diye de içimde böyle bir ürperti var yani. Şöyle bir devam edelim. Bu kapı bilgisayar odası. Burada bir şey yoktu. Bu çıkış kapısı. Bu tarafa doğru gideyim bakayım. Elimde anahtarla. Aha. Evet. O anahtar gitti. Bakın burayı açıyormuşuz. Burası ne böyle? Burası da güzel bir yermiş. Şimdi oha, bak buradaki ışıklandırmalar güzel. Evet aynen. Benim ışığıma gerek kalmıyor. Burası olayın rengi değişti ama. Abi o nasıl bir kapı açılma sesi öyle ya Allah aşkına. Öyle bir... Oy, çok gelişmiş bir şeye geldik. Bunlar radyoaktif tüpler arkadaşlar. Bunlar enerji üretiminde kullanılıyor. Bunları biliyorum. Bu kapıyı açalım. Burayı açalım. Burada ne var? Burada, burada, burada. Bu ne? Bunu tıklayabiliyor muyuz? Yok. Aa, elektrik ama elektriğe ihtiyacım yok. Bu ne? Aha. Ne? Lever to restart the system. Yani yani ne diyor bu? Lever to restart the system. Neyse, bu aç diyor büyük ihtimalle de. Açsak mı açmasak mı? Kararsız kaldım şimdi doğrusu. Oy, geçit kapısı.
Geçit kapısı gibi bir şey buldum arkadaşlar. Evet. Tüpler devrilmiş. Evet, kesinlikle bu geçit kapısı. Şimdi Skibidi'ler, yani bu şu an oyun beni sardı bak. Şu an oyunun şeyi bir böyle bir değişti. Şu an bir hoşlandım. Oyundan şu anda bir hoşlanasım geldi. Burada ne var abi? Burada ne? Aa, G-Man'in şeyi değil mi bu kafası? Evet, G-Man. Bu ne? Aa, Half-Life'deki şey bu. Nesneleri kaldırma şeyi. Ne yazıyor? Burada ne yazıyor? Burada bir şey yazıyor. Do not. Abi burada ne yazıyor? Çevirisini yapma.
Dokunmayınız Lego'dan yapıldı yazıyor, cahil salatalık.
<laughs> Lego'yu nerede gördüğünde algıladım. Ha, Lego. Do not touch my... Ya ben biliyordum, ışıktan parladı, o yüzden görmedim ya. Yoksa biliyorsun yani. <laughs> Yani. <laughs> Şimdi anladığım kadarıyla biz oradaki kolu çekeceğiz. Dur bakayım. Bir dakika. O az önceki kol vardı ya, şu. Bunu çekeceğiz. Bunu çekelim mi? Kullanalım mı? Abi bunu çekeyim mi lan? Bu kolu. <laughs> Kolu çekince skibidi tuvaletler geliyormuş.
Çek.
Çekiyorum. Tamam, hadi bakalım. Sana... Abi ne oldu lan?
Sen şimdi naneyi yemedin mi DiJi?
La, lan oğlum sen çek dedin diye çektim. Yalnız şu an bir biz bir şeye bastık ama neye bastık bilmiyorum. Şimdi bir dakika. <laughs> Şu an acayip heyecanlandım. Oy oğlum, öyle kapı sesi mi olur? Yani oyunda. Dur bakalım şimdi bir dakika, biz bir şeye bastık. Ne yaptık lan ben? Biz nereden geldik abi? Bir dakika, nereden geldim? Nereye gidiyorum ey yolcu? Ha, burayı biliyorum. Geçit kapısı açılmadı mı? Burası açılmadı mı abi? Ama burasının açılması gerekiyordu. Ben buradan geçecek gidecektim ya. Geleceğe, geçmişe. Yalnız şu an oyun bug'a girdi. Aa, kaldım burada. Aa, burada kalıyorum, çıkamıyorum. Aa. Gerçekten burada kaldım. Şu an çıkamıyorum. Çok saçma. Aa. Hoppa, çıktım. <laughs> Neyse çıktık. Şimdi
Koca popon sıkıştı.
<laughs> aynen koca popom sıkıştı. Aşağılık serseri. Bir dakika abi dur. O ne? Oo! O ne lan? Oo! Oh. Oh. O neydi kız diyesin ya. <laughs> O neydi lan öyle? Uy.
Böyle bir kafa gibi bir şey gördüm. Yani bir ekran gibi bir şey gördüm. Ee, yani bilgisayar kafası gibi bir şey. <laughs> Abi sen miydin lan? Bilgisayar kafası gibi bir şey gördüm. Bir restart atalım bir dakika ya. Ulan çok şeydi lan. Bu saatte bu kadar yeter mi acaba? Daha fazla zorlamasak mı? Hadi restart da tıklanmıyor. Niye? Allah Allah. Ha tıkladık tamam. Yine aynı şeyler geliyor. <laughs> İnanamıyorum ya. Neyse bir şans daha vereyim kendime. Ben onun ne olduğunu anlamadım. Oy bir lan hakikaten naneyi yemişim abi. Tamam artık öğrendim. Abiye gerek yok burada. Şunu alacağım. Ha, açılır. Yok. Oğlum naneyi değiştirdiniz mi lan geri? Heh, aldım. Burayı açıyorum abi. Tamam. De, buradan devam edelim. Duvarın sonunda bir şey var. Şimdi artık ezberledik ya iyice. Hadi şu kapıyı açacaktık. Açalım abi. Buradan geliyorduk böyle. Ulan o neydi öyle be? Hayır şu an tamamen ne olduğunu merak ediyorum. Burada abinin ataları vardı. Şurada anahtar vardı. Tamam. Anahtarı aldım.
O T V Woman adamım.
<laughs> Ne? Ne?
O, T V Woman adamım.
Ha T V Woman. Ha karakter olarak anladım tamam. Ama ben bir ekran görmüştüm zaten. Şimdi bir dakika şuna basalım. Açalım abi. Bir dakika burası kimya laboratuvarı. Burada bir işim yoktu. Var mıydı lan yoksa ben yanlış mı şey yapıyorum? Yoktu burada bir işim yoktu. Çıkıyordum buradan. Tamam mı? Buradan geri geliyordum hızlıca. Bu kapıyı açıyordum. Sonra şuradan bu kapıyı açıyordum. Oy, abi böyle kapı sesi koymayın ya. Şunu açıyordum. Burada abi bana şey demişti. Sen şimdi naneyi yemedin mi demişti. Of abi böyle sesler niye koyarsınız oyunu anlamam ya. Bir dakika dur. O, o varlığa bir bakmam lazım. T V. Aha. Orada. Bak gördüm onu burada. Karanlıktan mavileşmiş. Şimdi ne yapıyoruz abi? Şu an gereksiz yere bir kasıldım. Niye öyle oldu bilmiyorum ama şu an gereksiz yere kasıldım ya. Aa! Aa! Evet, e, şimdi Skibidi Exe çok güzel bir oyun. E, ama saat biraz geç oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, e, bugünlük bu kadar olsun. Lütfen kanalımıza da abone olmayı unutmayın. E, ilerleyen günlerde bu oyunun devamını da çekeceğim. Sırf siz istediniz diye çektim. Çünkü kanalımızda büyük bir Skibidi kitlesi var. Onlar için çektim. E, yeni videoda <laughs> görüşürüz. <laughs> Ee, yeni videoda görüşelim. <laughs> Oğlum oyundan korktum lan ilk defa bu. Yani oyunun bilmiyorum şu an hislerim karışık. Hislerim çok karışık. <laughs> Neyse yeni videoda görüşürüz. Schweizer.
Schweizer.
<laughs> Ben daha güzel söyledim ama neyse bugün bunun bir önemi yok. <laughs>